Hadi gelin burada yüzelim.
<laughs> Şu an İsviçre'de eşimle Comer Gölü'nün tam ortasındayız. Masmavi suları, resmen sessizlik hakim, huzur. Hem deniz bisikleti çeviriyoruz ve aynı zamanda burada yüzebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de birazdan yüzeceğim. Etrafı bu şekilde ağaçlarla kaplı yeşillikler. Biraz hızlandık. Let's go baby, let's go.
Hayır.
<laughs> Buz gibi. Bu anı yaşamanız lazım arkadaşlar. Buz gibi. Wow. Wow. Buz gibi. İsviçre'de gölde tek başıma yüzüyorum. Ama dondum. Baby, it's very cold.
Yeah baby, I told you.
Efsane. Bir hayal daha gerçekleşti. İsviçre'de gölde tek başıma yüzüyorum arkadaşlar.
Komm raus, bitte.
Ben gidiyorum. Bye bye.
Nein. <laughs> Aşkım, hadi gel.
Geliyorum aşkım. Su buz gibi.
Özlem Kekin.
Arkadaşlar, su buz gibiydi. Yanımda şortum da yok ama buna değerdi.
Aşkım, sen delisin.
İşte özgürlük budur arkadaşlar. Bu anlar paha biçilemez. Gerçekten müthiş bir his.
Özlem Kekin. Hadi hadi.
<laughs> Hadi hadi, let's go aşkım. Dostlar, bu göl tamamen ücretsiz. Size açıklamada adresini yazacağım. Biz İsviçre'deki bütün anılarımızı sizle paylaşıyoruz. Siz de lütfen duygularınızı bizle paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
<laughs>